Günaydın. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. İki. Evet. Hem iki hem zafer. Çok mu esiyor acaba? Bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar, karavan hayatına geçeli tam iki yıl olmuş. Çok fazla gezip e, görüntüyü sallamak da istemiyorum ben aslında. Şöyle sabit bir yer bulayım. Karavan hayatına geçeli, tam zamanlı karavan hayatına geçeli tam iki yıl olmuş. Ee, gayet güzel vakitler geçirdik. Merhaba. Çok güzel zamanlar geçirdik. Ee, daha güzel zamanlarımız oldu. Kötü zamanlarımız oldu. En kötü zamanlarımız oldu. Bunlar zaten videoları takip eden arkadaşlar biliyor. Ee, ama iyisiyle kötüsüyle en nihayetinde biz ikinci senemizi doldurmuş olduk. Memnun musun? <laughs> Memnunum. Gayet de memnunum ya. Bir sıkıntım yok benim. Ee, şimdi arkadaşlar bu iki yıllık e, deneyimimi, tecrübelerimi ya da e, aklımdan geçen fikirleri sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, yani siz şu anda belki hala Çanakkale turu videolarına devam ediyorsunuz ama bu araya bir güncel video olarak kalsın. Ee, ondan sonra devam edecek o videolar zaten. Ee, bir süre ara verdim. Bir, bir buçuk aylık bir süre zarfında iş yoğunluğu oldu, işte şu oldu, bu oldu, bilmem ne oldu derken bir, bir buçuk aylık süre zarfında ben bu YouTube'da video yükleme, video düzenleme işine ki e, en kötü video benim dört beş saatim alıyor. E, bir süre verdim. Biraz kendimi dinleyeyim dedim. E, hakkım, o da benim hakkım. Canım benim ya. İhtiyarımın camı kırılmıştı Instagram'dan. Takip edenler de biliyordur. Yaptırdık onu. Bir adamın arabasının camını niye kırarsınız ya? Bak bu. Bu arada Instagram'dan hani böyle güncel kısa videolar falan paylaşıyorum. Bilginiz olsun. Ee, yine Mobil Hayat iki bin on sekiz diye girerseniz e, oradan paylaştıklarımı da görürsünüz. Şimdi arkadaşlar gelelim işin özüne. İş, laf kalabalığını bırakalım. Bu iki yıl süre zarfında, burada çok rüzgar esiyor ya. Bu iki yıl süre zarfında e, neler yaşadım, neler yaptım. Hadi beraber değerlendirelim şimdi. Öncelikle arkadaşlar ben birkaç tavsiyede bulunacağım bu konuyla ilgili. Şu. Benim en çok yaşadığım e, problemi siz de biliyorsunuz. Elektrik problemi.
Arkadaşlar, bir karavanın elektriği o karavanın kalbidir. Hani e, yazın, kışın kalmak istiyorsanız ya da e, sadece yazlık e, tatillerde kullanmak istiyorsanız da ne isterseniz isteyin, ne yaparsanız yapın, bu elektrik sistemini e, kesinlikle gözden geçirin. İkincisi izolasyon. İzolasyon şöyle önemli. Yazın sıcakta kalıyorsun haliyle, e, güneşin altında e, elektriğini alabilmek için, güneş panellerini dol, e, jel aküleri doldurabilmek için güneşin altında kalıyorsun. Kışın soğuktasın. Bu sıcak soğuk dengesini e, bir, bir, bir düzeyde tutabilmek adına karavanınızın çok iyi izole edilmesi lazım. Hani bunlarla ilgili bir sürü videolar falan izledim, bilmem neler yaptım. E, bir sürü fikir veren arkadaşlar oldu sağ olsun ama e, yani izolasyon ve elektrik sistemi hiçbir şekilde parasından kaçınılmaması gereken iki olay benim gözümde. Bir üçüncüsü de e, güvenlik. Arkadaşlar, karavanınızı koyabileceğiniz ya da e, gittiğiniz zaman kamp yerlerine, e, başka açık alanlara koyduğunuz zaman e, güvenilir olması lazım o bölgenin, o yerin, karavanınızı koyduğunuz yerin. E, bunun karavanı tek başına bıraktığınız zamanı var. Bunun gündüz gece zamanları var. Biliyorsunuz benim de başıma e, birkaç mevzu geldi bununla ilgili. Gece e, karavanı falan geldiler, bilmem ne yaptılar. Yani e, karavan kültürü, kamp kültürü Türkiye'de maalesef hala yeterli düzeyde olmadığı için e, bu tür problemler yaşıyoruz. Niye geldin, ne yaptın? Neyse ya, yine aklıma gelmesin. E, bu tür problemler yaşıyoruz. Bu üçü çok önemli. E, bu kamp kültüründen bahsetmişken, şunu da kamp karavan kültüründen bahsetmişken şundan da bir açıklık getirelim arkadaşlar. Şimdi e, karavanı olanlar ya da olmayanlar, şunlar bunlar. Bakın benim kapım açık ama gördünüz değil mi? Benim kapım açık. Kapının açık olması şuraya gelip de kafanı içeriye uzatman anlamına gelmeyecek. Yani bunu yapamazsın. Bunu bir bilgi olarak verelim de yapan e, insanlar da uyaralım lütfen. Kapı açıktı diye e, hiçbir zaman kafa uzatılmaz oraya. E, şöyle bir durum var. Şimdi e, sen evinde duruyorsun ya. Evinde dururken gecenin bir saati ya da e, gündüz kapını böyle e, tanımadığın kimse çalıp geçmiyor. Bizde ne var? Kapı açık, kapalı önemli değil. Açıksa kafayı uzatıyor. Kapalıysa tak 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 vuruyor. Ya ben e, <laughs> yani durmadan böyle bir yerde konaklıyor olmam, karavanda yaşıyor olmam benim yedi yirmi dört sana kapımı açacağım anlamına gelmez. Bunu bir kafamıza yerleştirelim. Böyle problemler yaşıyoruz maalesef.
Ee, hani o kültürün biraz daha yerleşmesi lazım. Bu yabancı karavancılar var bizim burada kaldığım yerde şu anda. Onlarda böyle bir şey görmüyorum ben. Hani gayet e, belli düzeylerde, belli kurallar çerçevesinde e, devam ediyorlar. Gerçi bizim yerli karavancılarda da öyle bir problem yok ama e, karavanı kullanmayan, kamp kültürünü e, bilmeyen e, vatandaşlarla böyle problemler yaşıyoruz maalesef. Ha, bir yönden e, iyi oluyor, bir yönden kötü oluyor. İşte artık o sizin tamamen kendi e, düşüncenize kalmış bir şey ama ben kendi açıma düşündüğüm zaman gecenin bir saatinde çat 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 e, yani dinleniyor olabilirim. E, yani tek başıma kalmak istiyor olabilirim. Bir şey olabilir. Yani benim burada kalıyor olmam sana bu izni vermiyor. E, ben dışarıdaysam selamlaşırız. O ayrı bir şey. Oturur muhabbet ederiz. O ayrı bir şey. Her neyse. Geçiyorum bunu. Bu konuyu daha fazla uzatmayacağım. Ee, bir diğer husus da şu arkadaşlar. Ben içeride de durmak istemiyorum aslında ya. Bir diğer husus o. Ama dışarıda da rüzgar var. Her neyse mikrofonumuz var, bakacağız. Bir diğer husus da şu. Karavancıların mutlaka ikinci bir araca ihtiyacı var arkadaşlar. Ee, bu motosiklet olur, bu e, bisiklet olur, bu bir e, araç olur, başka bir şey olur. Çekme karavanlarda böyle problem olmuyor ama e, motokaravanlarda böyle bir sorunumuz var maalesef. İlla ki alışverişe gitmen gerekiyor, bir yere gidip gelmen gerekiyor. Ee, özellikle e, uzun vadeli bir yerde kalmak istiyorsanız, kafanızda böyle bir şey varsa ikinci bir aracınız mutlaka olsun. Ee, en temizi aslında e, motosiklettir bu konuda ama e, tercih meselesi bu. Şimdi gelelim elektrik işine. Arkadaşlar elektrik yazın genellikle problem olmuyor. Güneşlenme süresi uzun, işte e, güneşin açısı şuyu buyu teknik şeylere falan fazla girmek istemiyorum. Zaten çok da o konularda detaylı bilgi sahibi değilim. E, bundan dolayı yazın hiçbir zaman e, problem olmuyor. Ancak bizim problemimiz tam zamanlı karavan işinde kış ayları. Kışın soğuk var, ısınman lazım. Webasto'yu yakacaksın, elektrik. Ee, <laughs> yani güneşlenme süren oldukça düşük. Ben Antalya'da yaşıyorum. Ona rağmen e, oldukça düşük sürelerde güneşlenme süremiz var. E, açısını kaybetmiş ya da e, iki gün, üç gün, beş gün üst üste kapalı havalarımız var. Bu tür durumlarda elektriğimiz olmuyor. Olmuyor derken buna da bir çözümümüz var tabii ki. Şimdi daha önceki videolardan da yine bilenler bilir. Ben bir cihaz taktırmıştım.
Açayım göstereyim hemen. Şu cihaz. Bu cihaz ne yapıyor? Bu arada şuna da geleceğim. Bak yine invertör aldım ben yine. Binlik e, Abax marka tam sinüs. Benim invertör gene gitti. Yandı. <laughs> Onu da anlatacağım size. Şimdi o cihaz ne yapıyor? Ee, ben marşa bastıktan sonra jel akülerimi doldurmaya yarıyor. Araya bir kesici falan da koydum ben. Hemen direkt devreye girmiyor çünkü. O şekilde de olmasını istemiyorum. Direkt devreye girmiyor. Ee, ben istediğim zaman valfi açıyorum. Doldurmaya başlıyor. O cihaz olmadan jel akülerinizi yersiniz. Bu voltajı dengelemeye yarıyor. Ee, sağlıklı bir dolum için şart. Bütün malzemeler biliyorsunuz çok pahalı. Ben gene içeriye gidiyorum. Çok esiyor. Ses patlayacak. Şimdi sahip çıkın malzemelerinize. Oldukça pahalı biliyorsunuz. Ee, bu konuda da çok fazla bir şey de söylemek istemiyorum. Ee, mazot yirmi iki lira, yirmi üç lira şu anda. Yani e, karavan alırken bunu da düşünün. Yani yirmi üç lira mazot. Benim bu e, ortalama on sekiz litre yaktığını varsayarsan dört dört buçuk lira kilometrede para yakıyor. Mazot yakıyor. Her neyse. Devam ediyoruz. Şimdi dedik ki elektrik, izolasyon, güvenli yer. Bir diğer husus da şu. Bolca eşya gözünüz olsun. Bolca eşya gözünüz olsun. Her tarafta dolaplar yaptırın. Ondan sonra işte ben bu durumu çok yaşadım. Ee, onu nereye koyayım, bunu nereye koyayım. Hatta kaldırıp attım bir sürü bir şeyler. Ee, yani ben e, aracım geniş olmasına rağmen eşya gözümün az olması böyle bir problem yarattı bana. Hani e, tatil için tamam amenna ama e, sürekli yaşayan benim için bir eksiklik bu. Onunla ilgili bir şeyler yaptıracağım aslında. Gözüme kestirdim birkaç tane yeri. Hatta şu koltuğu falan söküp buraya e, bir dolap gibi bir, bir şeyler de yaptırabilirim. Aklımdan geçiyor. E, öncelik sırası var tabii ki. Bir diğer konu da şu. Su. Evet, su. Suyumuz niye önemli? Biliyorsunuz e, yani dolduruyoruz, boşaltıyoruz. Dolduruyoruz, boşaltıyoruz. Biz bunları e, <laughs> her zaman yapıyoruz. Da, hani e, karavanınızı alırken ya da yaptırırken bunları da göz önüne alın. Hani e, aman ikide bir uğraşmayayım, beş yüz litre su koyayım. E, arabaya ağırlık. Araban çekmez, çok yakar, bir şey olur. E, o problem. Hani e, nereye koyacağını bilemezsin. beş yüz litre geniş bir tanktır. E, ya da iki yüz litrelik bir tank koyarsın. E, ona göre kullanırsın. Her nasıl genişlikte tank koyarsan koy, e, sen her halükarda dikkatli kullanmak zorundasın. Yani şu musluğu açarken bak, Aç, işin bitti, kapat. Aç, işin bitti, kapat. O şekilde kullanacaksın. Geçelim diğer konumuza. Doldur boşalt işi de zor. Daha geçmeyeyim ya, dur. O doldur boşalt işi var ya, problem. Türkiye'de bir e, kirli suyunu, atık suyunu koyabileceğim, boşaltabileceğim bir yer yok. İstasyonlara rica ediyorsun. Bilmem nereye rica ediyorsun. E, kanalizasyon bulmaya çalışıyorsun. E, bu bir problem aslında Türkiye'de. E, yani Avrupa'daki diğer karavancılarla konuşuyoruz, yurt dışına gelenler. Boşaltma istasyonları varmış. Ve e, bazı ülkelerde de e, bu benzinlik istasyonlarında şart koşulmuş boşaltma istasyonu koyması gibi bir şeyler söylediler bana da. Bu bize de lazım aslında. Biz niye rica minnetle e, oraya buraya işte e, boşaltmaya uğraşıyoruz, onu anlamadım. Her neyse. Ha, benim gibi böyle e, bir yerde kalıyorsanız çok problem olmuyor yaz ayları için özellikle. Hani e, çeşmem var, duşum, tuvaletim var, işte e, var oğlu var. Neyse. Başka da bir şeye ihtiyacım yok da. E, en nihayetinde bu imkanlar olmayan bir yerde de problem. Ha, kamp alanında kalırsın, yine e, sorun yaşamazsın. Ama ne yaparsan yap, bu suyun boşaltılması, doldurulması gerekiyor. Bu da aklında olsun. Ee, geçiyorum. Maliyetler. Evet, maliyetler. Şimdi diyorsun ya sen e, karavanda yaşıyorsun, oh ekmek elden su gölden. Ekmek elden su gölden diye bir şey yok arkadaşlar. Bunu bir kafamızdan silelim. Bu karavanın e, iki bin lira yıllık, iki bin yirmi iki yılı için konuşuyorum yine. iki bin lira sigortası var. E, bin lira M T V'si var. beş yüz otuz, beş yüz otuz, bin altmış, bin lira de. E, beş yüz lira da yıllık muayenesi var. Her sene muayeneye sokuyoruz. Topla üç bin altı yüz, üç bin beş yüz. Burayla üç yüz lira. Tamam, üç yüz lira bir şey değil ama e, sadece bununla bitmiyor ki. Sen illaki bu karavanı hareket ettiriyorsun. E, bir bakıma sokman gerekiyor. Sağa sola gitmen gerekiyor. Bir şeyler lazım. Bozulan bir şeyler var. E, yenilenmesi gereken şeyler var. Onları da üst üste koyduğun zaman e, aylığım benim burada nereden baksan bin liraya geliyor. Hiçbir şekilde bir kamp alanına girmememe rağmen. bin lira. bin lira da az değil. bin liraya kira veren var değil mi? Yani bedava değil. O açıdan söylüyorum. Bunu geçiyorum. Gel şöyle bir bak. Benim yaşam alanım. Bak. Yaşam alanım bu. Yatak odası, duş, tuvalet. İşte orada e, elbise dolabı altında buzdolabı, çamaşır makinem, mutfak tezgahım, ocağım, oturma yerim, hiç kullanmadığım televizyonum. Bu. Sen Evinde e, yaşa, ona da geleceğim de, yani yaşam alanında belli bir kısıtlamaya gidiyorsun. Bu kısıtlama işte bu kadar. Benim araç yine geniş. Ona rağmen e, dar bir alan olarak geliyor sana belki ama bana çok çok yeterli. Sen de bu kadar yerde yaşıyorsun. Evde yaşayan. İnan ki sen de bu kadar yerde yaşıyorsun. Evine gittiğin zaman e, ben hep orada otururum. Orası benim yerim. Eve gittiğin zaman koltuğun aynı noktasına oturuyorsun. Yatağın aynı tarafına yatıyorsun. Aynı duşu, tuvaleti kullanıyorsun. Tek bir tezgahın var. Var mı daha fazlası? <laughs> Yok. Git bak şimdi oturduğun yere, o koltuğun o kısmı çökmüştür. Çünkü sen o, bu tarafa oturmazsın benim gibi. Var mı evinde bir o koltukta bir o koltukta döne döne oturan bilmiyorum ama e, ben hiç görmedim. Alışkanlık meselesi. E, özüne döndüğümüz zaman herkes bu kadar alanda yaşıyor. Yani e, bir şeyden ben aslında e, kendi adıma rahat mıhat diyorsunuz. Ben çok rahatıma düşkün bir adam değilim. O açıdan da hiç zorlanmadım. Artı benim bu çocukluk hayalimdi. Ee, bir, biriydi. Evet. İkincisi şu an hala videolarını izlediğiniz Çanakkale turumdu. Karavanla. Şimdi ben e, fazla bir rahat aramıyorum dedim ama e, sen ararsın aramazsın. Karavanla ona göre yaptırırsın. Ama emin ol evinde de yaşadığın alan bu kadar senin. Bunu canı gönülden, bunu içtenlikle söylüyorum. Ama benim ne artım var senden biliyor musun? Bak. Ben burada yaşıyorum. Orada da kamp ateşim var benim. Ben burada yaşıyorum. Sen dört duvar arasında yaşıyorsun. Bu olayımız bu yani. Peki e, bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra şunu yapacağız arkadaşlar. E, karavana devam edeceğiz. Beni hiçbir zaman bir dört duvar arasında göremeyeceksiniz. Ben e, karavanda ömrümü geçirmeye niyetliyim. Bundan da e, hiçbir zaman dönmeyi düşünmüyorum. Ha, büyük konuşma. Bu benim içimden gelen şey. Yani ben çocukluk hayalim dedim ya, benim çocukluk hayalimi ben gerçekleştirdim. Ee, birincisini. İkincisi Çanakkale turuydu, gerçekleştirdim. Şöyle bir laf vardır. Dünyanın en büyük hapishanesi insanın kendi zihnidir. Hani böyle e, onu yapacağım ama şu e, engel. Bunu yapacağım ama şu engel. Engeller bitmez arkadaşlar. Engeller bitmez. Bir e, kafamızda bir amacımız varsa yapmamız lazım. O amaç doğrultusunda e, hareket etmemiz lazım. Yoksa senin hayatındaki engel de bitmez. O kafanda yaşamak istediğin hayalin e, dışarıya da çıkamaz. Gerçekleşemez de.
Ümit ediyorum ki herkesin hayalleri benimki gibi gerçek olur. Benimdeki şu yaşadığım iç huzuru hepinizin yaşamasını isterim. Ee, yani bu güzelliği, bu e, yaşam tarzını ben benimsedim. Benimsedim. Çok da alıştım. Dediğim gibi bu tamamen e, kafa yapısıyla ilgili. Sen seversin, sevmezsin, yazın kalırsın, bilmem ne yaparsın. Bu senin bileceğin şey. Bu da benim bileceğim şey bak. Ufkumuzu daraltmayalım arkadaşlar. Ben öğrencilerime de hep bunu söylerim. Hani elimden geldiğince eğitim, öğretim deriz ama ben öğretim aşamasından ziyade eğitim kısmıyla ilgileniyorum. Öğrencilerimin belli bir kafa yapısında, belli kişilikleri oturmuş, kendi kararlarını verebilen bir birey olarak yetiştirmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince. Geri dönütlerini alıyorum. <laughs> Bunlar da hoşuma gidiyor aslında. Hani bazı şeyleri başarmış olmanın verdiği keyfi o dönüşlerde yaşıyorum ben. E, ufkumuzu açalım biraz. Ufkumuzu açalım. Dediğim gibi kafamızdaki hapishaneye mahkum olmayalım arkadaşlar. Bak. Bir diğer artısı da şu oluyor arkadaşlar bu karavan hayatın. Eğer öyle bir kafa yapısındaysanız, yani sosyal bir e, insansanız ya da sosyalleşmek istiyorsanız, burada yaklaşık otuz kırk kadar karavancı var şu anda aynı e, aynı yerde yaşadığımız otuz kırk kadar karavancı var. <laughs> Herkes birbirini tanır, selamlaşır. Otururlar akşamları. Belli gruplar var işte, arkadaş grubu derler, bilmem ne derler. E, belli gruplar var. Bir arada akşamda ben e, bir karavancıdaydım, misafirdim. E, bir önceki akşam başkası geldi bana. E, bayağı kalabalıktı zaten. Ateşi yaktıktan sonra e, geliyorlar. E, selamlaşıyoruz zaten, insanları tanıyoruz hep. E, selamlaşıyoruz, oturuyoruz, muhabbet ediyoruz. E, yeni insanlar tanışıyor, e, tanıyorsunuz. Ben burada harika insanlar tanıdım. E, daha önceden internetten ya da Instagram hesabından şuradan buradan e, selamlaştığımız, merhabalaştığımız e, insanlarla e, gelip burada birebir tanışıp sohbet etme imkanı buluyorsun. Hepsine de çok selam olsun burada. Evet, videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Videoyu burada bitirelim. Benim diyeceklerim bunlar. Bana destek olmak isterseniz de e, kanala abone olup e, videoları beğenmeyi unutmayın. E, yorum falan yaparsanız ben okuyorum, görüyorum, cevaplıyorum onları, biliyorsunuz siz de. E, kalın sağlıcakla diyorum. Kendinize iyi bakın.